Evet arkadaşlar, yepyeni bir video geldi arkadaşlar. Bugün PKX'de oynayacağız. PKX'de oynayacağız. İkinci kanalım. Bir önceki kanal şikayet gelmişti. Yatakta takla attığımı gösterdiğim için arkadaşlar. Şu an yükleniyor PKX'de. PKXD'yi bilen vardır arkadaşlar. Arkadaşlar size şey şarkılarını göstereyim buradaki. Bak danslardan bu var. Bir saniye ayarları yapayım. Heh. Bak bu var danslardan. Kostümleri göstereyim size. Bu var. Neon zırh var. Bu var. Bak. Bakın arkadaşlar. Dur, takas geldi, reddet. Bu var. Ondan sonra Yusufçuk zırhı var. 3 kere zıplayabiliyor. Bakın. Ondan sonra bu zırh var. Koca kötü kurtun zırhı var. Gritçik zırh var. Bak bunu atıyorsun şöyle. Işınlanacağız. Işınlandık. Kaktüs zırhı var. Şu bebek olan arkadaşlar. Dımer var. Dımer. Partici kıyafet. Yaratık. Arkadaşlar. Ondan sonra bu var. Bak bu şu işe yarıyor. Tık. Eşyalardan bunlar var. Sadık dostlarımı göstereyim. Gördünüz mü sporda? Spor yapacak bir şey yok arkadaşlar. 16 seviye oldum. Bir de arabalardan bunlar var. Dev robot var. Bakın. Arkadaşlar şöyle gidiyor. Bakın. Şu da normal zıplaması. Dev robotun. Şu da kaykay var, en kötüsü. Dağ arabası. Çöl arabası daha doğrusu. Ben araba diyorum normal. Kornasına bakın. Ses gelmiyor şu an. Turboya bakın.
Heh, arkadaşlar.
Neredesin?
Bir saniye. Heh, arkadaşlar. Bu dükkana gelmişim. Bak böyle bu araba var. Zıplıyor. Kornası var. Bak turbo hız hız çok hızlı. Bisikletim var böyle arkadaşlar. İki kişilik var. Bu var. Bu var. Bu var. Bir şey göstereceğim size arkadaşlar. Neredeymiş o? Bakın takla atacağım. Uy. Gel size evimi göstereyim. Evim böyle. Bu kadar beğenisi var. Evlerden de bunlar var. Bu var, bu var, bu var, bu var, bu varmıştı. Evimin içine gezdireyim. Arkadaşlar. Size sadık dost şey yaptım arkadaşlar. Burada bu binek. Binekmiş. Burası şey arkadaşlar, kahvaltı yeri. Oyundaki yatak odası. Arkadaşlar. Burası koridor. Üst kata çıkalım. Bakın böyle kaplama yaptım. Bunlar benim kopyalar. İşte. Burası oturma odası. Bilim odası. Şuraya gidelim daha iyi olur. Bakın arkadaşlar tatlılığına bak. Çok tatlı. Burası banyo. Öndeki arkadaşlar. Kopyalardan da bunlar varmış. Bunlar varmış. Heh, bak burası oyun odası. Ha, bu kadar işte arkadaşlar ya. Bu hesabı kaydedeceğim bugün. Birazdan. Arkadaşlardan da bunlar var. Arkadaşlar Zengin adlı Ömer. Arkadaşlardan da bunlar var. Neyse bir takas yapak. Neyse arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun arkadaşlar. Sadece şeyleri gösterdim. Hadi görüşürüz. Bu videodan bu kadar olsun. Dur.